Geriye kalan askerler ise orada olduklarını bilmeyen Amerikan topları tarafından bombalanmaktadır. 3 posta güvercini uçururlar. İlk iki güvercin hedeflerine ulaşamadan vurulur. 4 Ekim 1918 günü ellerinde kalan son güvercin olan Cher Ami, sol bacağına bağlanan mesajı iletmeyi başarır. Cher Ami havalanırken Almanlar tarafından vurularak düşürülür. Ancak tekrar uçmayı ve 40 kilometrelik mesafeyi 25 dakika kadar kısa bir sürede almayı başararak mesajı iletir. Mesaj şu şekildedir. 276.4'ün paralelindeki yolun yanındayız. Kendi mevzilerimiz doğrudan üzerimize yaylım ateşi yapıyor. Tanrı aşkına durdurun. Bu uçuş esnasında göğsünden vurulmuş, bir gözü kör olmuş ve bacağı da vücuduna sadece bir tendonla bağlı kalacak şekilde kopmuştur. Tümenin hekimleri tarafından tedavi edilir, hatta kopan bacağının yerine kendisine tahtadan bir bacak yapılır. Bir generalin gözetiminde Amerika'ya getirilen kuş,